Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Richard Wiseman'ın kişisel gelişim dünyasına adeta alt üst eden kitabı elli dokuz saniye. Azıcık düşün ama çok şeyi değiştir. Bakalım bu nasıl mümkün oluyor? Şimdi dürüst olalım, hepimiz o kişisel gelişim kitaplarından en az bir tane okumuşuzdur, değil mi? Peki gerçekten işe yarıyorlar mı? Yani o vaat edilen büyük değişimler gerçekleşiyor mu? Bu soru aslında devasa bir endüstrinin temelini sarsıyor. Çünkü genellikle karşımıza ne çıkıyor? Soyut tavsiyeler, aylar, hatta yıllar süren planlar ve bilimsel olarak pek de kanıtlanmamış bir sürü teori. Yani bir nevi kişisel gelişim tuzağına düşüyoruz. Bize uzun yolculuklar, devasa planlar vaat ediliyor. Evrene doğru mesajı gönder gibi ne anlama geldiği bile belli olmayan tavsiyeler duyuyoruz. Sürekli basit hikayeler, klişeler ve tabii ki o meşhur zirveye ulaşma vaadi. Sonuç, genelde pek bir şey değişmiyor, sadece hayal kırıklığı kalıyor. İşte tam bu noktada Profesör Richard Wiseman sahneye çıkıyor ve diyor ki, durun bir dakika, bunun çok daha bilimsel ve hızlı bir yolu var. Peki kim bu Richard Wiseman? Kendisi kesinlikle sıradan bir akademisyen değil. Evet, bir psikoloji profesörü ama aynı zamanda profesyonel bir sihirbaz. Paranormal olayları araştırıyor ve iki milyondan fazla abonesi olan bir YouTube kanalında modern mitleri yerle bir ediyor. Yani anlayacağınız hem bilimsel hem de inanılmaz derecede ilginç bir karakter. Ve onun bütün yaklaşımının merkezinde sihirli bir sayı var. elli dokuz. Ne anlama geliyor bu? Bir dakikadan daha kısa sürede işe yaradığı, bilimsel olarak kanıtlanmış güçlü teknikler demek. Yani elli dokuz saniye felsefesi aslında çok net. Aylar süren karmaşık planları unutun. Hedeflerinize ve hayallerinize dakikalar içinde sizi yaklaştıracak, bilimsel olarak kanıtlanmış küçük ama etkili adımlar atın. İşte bütün olay bu. E, o zaman hadi dalalım bakalım bu teknikler neymiş? İlk olarak belki de en sarsıcı olanıyla başlayalım. Hayattaki büyük hedeflerinizi, tutkularınızı netleştirmek için kendi cenaze konuşmanızı düşünmek. Evet, yanlış duymadınız. Normalde ne denir? Başarını hayal et, görselleştir. Kulağa hoş geliyor ama bilim diyor ki bu durum sizi rehavete sokup daha az çaba göstermenize bile neden olabilir. Wiseman'ın tekniği ise tam tersi. Çok daha vurucu ve sizin için neyin gerçekten önemli olduğunu yüzünüze çarpıyor. Bakın, olay şu. Bir anlığına kendi cenazenizde olduğunuzu hayal edin. Sevdikleriniz kürsüye çıkıyor ve sizin hakkınızda konuşuyor. Ne söylemelerini istersiniz? İşte bu soru hayattaki en temel önceliklerinizi bir anda kristal berraklığına kavuşturur. Ve o andan sonra attığınız her adımı, verdiğiniz her kararı bu nihai hedefe göre ayarlamaya başlarsınız. Tamam, diyelim ki hedeflerimizi belirledik. Harika. Peki ya o hedeflere ulaşmak için gereken yaratıcı fikirler nereden gelecek? İşte burada da Wiseman'ın ilginç bir önerisi var. Ve bu öneri hepimizin bildiği o meşhur beyin fırtınasını tamamen çöpe atıyor. Neden mi? Çünkü beyin fırtınası özellikle de kalabalık bir grupla yapıldığında fikirleri özgürleştirmek yerine tam tersine bastırabiliyor. İnsanlar eleştirilmekten, yargılanmaktan korkuyor ve en iyi fikirler belki de hiç söylenemiyor bile.
Peki alternatif ne? Cevap, sürrealist ressam Salvador Dali'nin gizli bir tekniğinde saklı olabilir. Dali'nin yöntemi dahice. Bir sandalyeye oturuyor, eline ağır bir anahtar alıyor, yere de metal bir tabak koyuyor. Tam uykuya dalarken kasları gevşeyince elindeki anahtar pat diye tabağın üzerine düşüyor, o sesle uyanıyor ve işte tam o uykuyla uyanıklık arasındaki sihirli anda zihninde beliren tuhaf, yaratıcı görüntüleri hemen yakalıyor. Ana fikir ne? Fikrin gelmesini bekleyip üzerine düşünmek değil. O anı yakalayıp anında harekete geçmek. Sıradaki teknik ise iletişimle ilgili ve o kadar basit ki inanılmaz gelecek. Sadece tek bir kelime kullanarak ilişkilerinizi nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi göreceğiz. Düşünsenize, birine yaptığın yemek berbat olmuş diyorsunuz. Bitti. Konuşma orada biter. Ama ya şöyle derseniz, yaptığın yemek berbat olmuş ama en azından çok komik birisin. Bakın, o sihirli ama kelimesi beynin odağını eleştiriden alıp hemen sonrasındaki olumlu şeye yönlendiriyor. Cümlenin bütün havası bir anda değişiyor. Ve bu sadece küçük bir numara değil. Yapılan araştırmalar bu basit tekniğin başarılı ilişkilerin temel taşlarından biri olduğunu gösteriyor. Sadece partnerinizle değil, ailenizle, iş arkadaşlarınızla, kısacası herkesle iletişiminizi anında iyileştirebilir. Sonuç olarak bütün bu tekniklerin bize söylediği ana fikir ne? Şu: hayatınızı değiştirmek için o devasa göz korkutucu planlara ihtiyacınız yok. Bazen küçük bir değişiklik çok büyük bir etki yaratabilir. Ve belki de kitabın ruhunu özetleyen en güzel cümle şu: mutluluk, istediklerine sahip olmak değil, sahip olduklarını istemektir. Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bakış açımızı değiştirdiğimizde her şey değişiyor. Peki şimdi sıra sizde. Bütün bu teknikleri dinledikten sonra sizin atacağınız o ilk elli dokuz saniyelik adım ne olacak? Hayatınızda hemen şimdi, bir dakikadan az bir sürede neyi değiştirebilirsiniz?